Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün Kalekim'i inceleyeceğiz. Kalekim'in birkaç önceki videomda incelemiştim. Pek beğenmediniz. Onun çok çok daha kapsamlı bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık 2 saatte bunu hazırlamakla uğraştım. Yani bu sunumumu görse Kalekim beni şirkete çağıracak. Gel sen sun diyecek arkadaşlar. O derece güzel bir sunum hazırladım size. Yani çok anlaşılır ve net sunum hazırladım. Boş bilgilerle doldurmadım arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce bu videoda söylediğim sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Lütfen bizden etkilenmeyin arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videoya beğeni atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Kanalımıza katıl butonu eklendi. Kanalımıza giderek katıl butonundan da avantajlarından faydalanabilirsiniz diyelim. Hemen başlayalım. Videoyu dediğim gibi sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü gayet kapsamlı bir video arkadaşlar. Talep toplama 6 ve 7 Mayıs, dağıtılacak lot miktarı 34 milyon 500 bin lot. Fiyat 13.75 ve 14.75'ten arkadaşlar. Büyük ihtimal 14.75'ten eşleşecek çünkü genelde böyle oluyor arkadaşlar. Eşit dağıtım yöntemi, aslında eşit dağıtım yöntemi olduğunda sabit fiyat ile talep toplansa daha güzel olacak. Ama böyle uygun görmüşler. Sabit fiyat tabii ki daha iyi olabilir ama böyle uygun görmüşler. Böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Ödeme şekli nakit veya teminat şeklinde. Yani nakit olarak da ödeme yapabilirsiniz. Döviz blokaj yöntemiyle de ödeme yapabilirsiniz. Ama her bankada değişiyor arkadaşlar. Bazı bankalar döviz blokajı kabul ediyor. Bazısı etmiyor. Bazısı hisse blokajı kabul ediyor. Onu aracı kurumunuzla ilgilenmeniz lazım diyelim. Tahsisat oranı yurt içi bireysel yatırımcıya %68, yurt içi kurumsal yatırımcıya %20, yurt dışı kurumsal yatırımcıya %10, şirket çalışanlarına %2 şeklinde ayarlanmış arkadaşlar. Bir başka sayfamıza geçelim. Hangi aracı kurumlar var? Yani hangi banka veya aracı kurumundan talep görebiliriz? Bunları yazdım arkadaşlar. Hepsi tam liste. Bunların dışındakilerden maalesef talep toplanmayacakmış. A1 Kapital, Alternatif, Anadolu, Ata, Bizim Menkul, Deniz Yatırım, Garanti, Gedik, Global, Halk, ICSBC, ING, Info, Meksa, Osmanlı, Oyak, Phillip Capital, Piramit, QNB Finans, Tacirler, TEP, Tera, Turkish, Ünlü, Vakıf, Yapı Kredi, Yatırım, Finansman ve Ziraat Yatırım arkadaşlar. Bunlardan talep toplanacak. Perşembe ve Cuma yani 6 ve 7 Mayıs'ta 14.75 fiyatta bu kurumlardan talep görebilirsiniz diyelim. Bir sonraki slaytımıza geçelim.
Neden katılacağız arkadaşlar? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle şirketin 8 tane fabrikası ve %53 pazar payına sahip. Yani Türkiye'de arkadaşlar %53 bir ciddi bir pazar payına sahip. Bunun rakipleri Weber gibi firmalar arkadaşlar. Bu gibi firmalarda rakibi diyebiliriz. Ama tabii ki 10 tane 15 tane şirket varsa arkadaşlar Kalekim hepsini tek geçiyor arkadaşlar. %53 pazar payına sahip, gayet ciddi bir pazar payı diyebiliriz. Avrupa'nın 5. dünyanın 15. yapı ürünleri lideri. Bakın Avrupa'da 5, dünyada 15. 80 ülkeye ihracat yapıyormuş ve satışlarının %30'unu ihracattan kazanıyormuş arkadaşlar. Yani %70'i Türkiye içi, %30'u ise Türkiye dışı arkadaşlar. Karının %20'sini nakit veya bedelsiz olarak kullanacakmış arkadaşlar. Böyle bir hedefi varmış. Yani halka arzdan ettiği gelirin %20'sini nakit temettü veya bedelsiz olarak kullanmaya amaçlayacak arkadaşlar. Kullanmayı amaçlayacak. Öz sermaye karına bakarsak arkadaşlar 2018'de %19, 2019'da %18.7, 2020'de ise arkadaşlar %30'luk bir ciddi bir sayıya ulaşmış. Gayet güzel diyebiliriz. Net satışlara baktığımız zaman arkadaşlar 2018'de 346 milyon TL, 2019'da 381 milyon TL. Bakın 2018'den 2019'a ciddi bir atak yapamamış ama 2020'ye baktığımız zaman arkadaşlar net satışlara 526 milyon TL'lik bir net satış yapmış. Çok çok güzel bir sayı arkadaşlar. Yaklaşık iki kat olması da yarım katı diyebiliriz arkadaşlar. Gayet güzel bir büyüme gerçekleştirmiş. Net kar marjına baktığımız zaman arkadaşlar 2018'de %6.83, yine 2019'da %18.7, yaklaşık 3'e katlamış. Bakın arkadaşlar net kar marjı 2018'den 2019'a gelesiye kadar yaklaşık 3'e katlamış. 2020'de ise yaklaşık %30'luk %35'lik bir orana ulaşmış. Yaklaşık 2 katından biraz daha az diyebiliriz. Gayet güzel bir büyüme. Esas faaliyet karına baktığımız zaman 2018'de 41 milyon 200 bin, 2019'da 50 milyon. Bakın yine çok bir büyüme yok ama 2020'de arkadaşlar 36 milyon 400 bin TL daha artırarak 86 milyon 400 bin TL yapmış. Gayet güzel ve ciddi bir büyüme diyebiliriz. Bakın zaten 2018'de 41 milyonmuş. Neredeyse 2019'da 2018'in toplamı kadar yükseltmiş arkadaşlar esas faaliyet karını. Giderlerine baktığımız zaman 2018'de arkadaşlar eksi 19 milyon 500 bin TL bir gider olmuş. 2019'da 17 milyon 900 bine düşmüş arkadaşlar. 2020'de ise 2 milyon 930 bine kadar düşmüş. Gayet güzel bir düşüş diyebiliriz arkadaşlar. Neredeyse hiç kalmamış.
Bir başka slaytımıza geçelim. Dönen ve duran varlıklar arkadaşlar. Üstteki dönen, alttaki ise duran arkadaşlar. 2018'de dönen 165 milyon 222 bin 6 TL, 132 milyon 11 bin 282 TL'de duran varlık arkadaşlar. 2019'da 211 milyon 791 bin 971'e 149 milyon 403 bin 876, 2020'de ise 295 milyon 227 bin 401'e 105 milyon 157 bin 147 diyebiliriz arkadaşlar. Bunda da her sene bakın bir büyüme mevcut. 2018'de de bir büyüme mevcut. 2019'da da bir büyüme mevcut. 2020'de de güzel bir büyüme mevcut diyebiliriz arkadaşlar. Şirket kendini büyüten, borçlarını kapatmaya çalışan, büyümek isteyen bir şirket. Zaten sektöründe de lider konumda arkadaşlar. Bu yüzden ben Kalekim halka arzına katılmayı düşünmekteyim. Penta'ya katılmayacağım arkadaşlar. Çok detaylı bir araştırma yapmadım. O yüzden Penta hakkında böyle bir video da çekmeyeceğim diyelim arkadaşlar. Kısa vadeli borçlar 2018'de 101 milyon 744 bin 302, 2019'da 190 milyon 621 bin 450, 2020'de ise 208 milyon 950 bin 544. Uzun vadeli borçlara bakalım. 2018'de 70 milyon 934 bin 420, 2019'da 13 milyon 675 bin 119, 2020'de ise 22 milyon 908 bin 844 TL'ymiş arkadaşlar toplam. Şirkete baktığımız zaman kısa vadede borcu biraz daha fazla, uzun vadede borcu yok denecek kadar az arkadaşlar. 2020'de zaten işlerini büyüttüğü için borç kullanımında biraz büyüdüğünü düşünmekteyim ben. Dediğim gibi kesinlikle bu videoda söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Bizden etkilenmeyin arkadaşlar. Ben sadece kendi şahsi fikrimi belirttim eğitim amaçlı. Penta'ya katılmayacağım dedim. Kalekim'e katılacağım dedim arkadaşlar. Eşit dağıtım olması da pek iyi değil ama yine iyi diyelim. Bu videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve düşüncelerinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.